Retoriğin daha önceki bölümlerinde Arap alfabesinden devşirme Osmanlı alfabesinden Latin alfabesine geçişin öyküsünü anlatmıştım. Bugünlerde enteresan bir olay yaşandı. Osmanlıca liselerde zorunlu ders olarak okutulsun diye Eğitim Şurası'nda bir karar alındı. Bu kararda ne var diyeceksiniz? Ee, garip olan şu, Osmanlıca diye bir dil yok. Osmanlıca diye bir dil tarihin hiçbir aşamasında olmadı. Osmanlı'da konuşulan dil Türkçeydi. Bugünkü züppeler nasıl Türkçeyi konuşurken yarısını İngilizce konuşuyorlarsa o günkü züppeler de yarısını Farsça ve Arapça konuşuyorlardı. Dil Türkçeydi, dil değişmedi. Harf devrimi yapılmadan bir gün önce ülkemizde hangi dil konuşuluyorsa harf devrimi yapıldıktan bir gün sonra da konuşulan dil aynı dildi. Sadece o dili yazmakta kullanılan, o sesleri yazmakta kullanılan işaretler, yani alfabe değişti, dil değil. Dolayısıyla olmayan bir dili, Osmanlıca diye olmayan bir dili zorunlu ders olarak liselerde okutmayı düşünen bir eğitim şurası var. Neyin kafasını yaşıyorlar ben bilmiyorum. Eğitim şurasındaki gariplikler bununla sınırlı değildi. Dediler ki ilk öğretim birinci, ikinci, üçüncü sınıflara din dersi koyalım. Ayrıca liselerdeki zorunlu din dersini bir saatten iki saate çıkartalım. Bir taraftan ülkemizde Alevilerle bir açılım süreci yürütülüyor. Diyoruz ki zorunlu din derslerini kaldıralım, seçmeli yapalım ya da Alevilere yönelik bir eğitim olabilir. Ya da işte Alevilere karşı bu din derslerinin zorunlu olmasında mezhep farklılığını ortaya koymayacak nasıl bir düzenleme yapılabilir? Bunun formülleri aranırken diğer taraftan Eğitim Şurası diyor ki bir saat zorunlu din dersi yetmez, iki saat olsun. Hatta bu da yetmez. İlkokul birde, ikide, üçte de olsun. Peki Alevi açılımı ne olacak? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler insana. Ee, ama biz ne diyeceğimizi bilemiyoruz bu durumda. Zaten Alevi açılımıyla ilgili olarak yapılanları iyice incelerseniz hükümetin aslında Alevi açılımı yapmak istemediğini, Alevileri kullanarak tekke ve zaviyeleri açmak istediğini anlarsınız. Tekke ve zaviyeleri açmak için e, devrim yasalarını, cumhuriyet yasalarını, bu konudaki cumhuriyet yasasını ortadan kaldırmak için kendisi bir adım atmaktan çekindiği için Alevileri kullanarak tekke ve zaviyeleri Alevilere açtırmak istiyor. Onun dışında başka ne istiyor hükümet? Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu ortadan kaldırmak için de Patrikhaneyi kullanmak istiyor. İşte Ortodoks Patriğine Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu ortadan kaldıracak, Alevilere tekke ve zaviyeleri açacak bir plan üzerine çalışan bu mahir hükümet bakalım önümüzdeki günlerde kimleri ne için kullanacak? Bekleyip hep beraber göreceğiz. İyi günler.